Tartışmaya konu olan mısır şurubundan elde edilen e, fruktoz.
Balcı, Türkiye'de giderek yaygınlaşan obezite sorununa değindi.
Fruktozun özelliği e, doğrudan karaciğerde yıkıma uğradıktan sonra vücutta yağ olarak depolanmasıdır. Bunun da pratik yaşamdaki karşılığı obezite, obezite ve şişmanlıktır.
İzmir Tabip Odası Genel Sekreteri Ceyhun Balcı, konuyu özetleyen bir açıklama yaptı.
Nişasta bazlı şeker kotası uygulamasını bizler akıl ve mantıkla açıklayamıyoruz. Fruktoz kotası artırımları bir yandan toplum sağlığını olumsuz yönde etkilerken diğer yandan da ülkemizde önemli bir geçim kaynağı olan şeker pancarı tarımının geriletilmesi anlamına da gelmiş olmaktadır.
Ziraat Mühendisleri Odası İzmir Şube Başkanı Ferdan Çiftçi, bağımsız tarım seçeneğini örnek gösterdi.
Bağımsız bir tarım modelini e, Dünya Bankası ve çok uluslu şirketlerin yönlendirdiği bir tarım modelinden e, kendi e, topraklarımıza uygun, kendi e, kültür çeşitliliğimize, gen kaynaklarımıza uygun tarım modeli üzerinden üretimimize devam etmek zorundayız.